Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Trendyol Yemek Multinet ile ödeme işlemi nasıl yapılır bunu anlatacağız. Multinet işverenlerin çalışanlarının yemek ihtiyacına yönelik aylık belirli miktarlarda yükleme yaptığı karttır. Yemek kartları sadece geçerli olduğu yerlerde, yani üye noktalarında kullanıcısına bakiyesi kadar fayda sunmaktadır. Öncelikle Trendyol Yemek'te Multinet ile ödeme yapabilmek için ödeme kabul eden restoranlara ulaşmamız gerekiyor. Bunun için de ana sayfada filtre yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra sırala mutfaklar. Burada tercihinize göre filtreleri uygulayabilirsiniz. Puana göre, yakınlığa göre. Kampanyalı restoranlar da dahil. Biz ödeme yöntemini seçeceğiz. Ödeme yöntemi filtresiyle Multinet ile ödeme yapılabilen restoranları seçebiliyoruz. Multinet tamam dedik. Şimdi 289 tane restoran çıktı bizim bölgemizde. Uygula diyoruz. Bu filtrelemeyi gerçekleştirdikten sonra Multinet ile ödeme yapabileceğim restoranları görüntüleyebilir ve tercihinize uygun bir seçim yapabilirsiniz. Bölgemizde bir restoran seçiyoruz. Minimum sipariş 120 TL'ymiş. Daha sonra sepetimize ürün ekledik. Sepet, aşağıda sepete tıklıyoruz. Eğer indiriminiz varsa indirim kodunu yazacağınız yer. Sepeti onayla. Ödeme seçenekleri Multinet ile öde. En son aşamada Multinet kartını ekle. E-posta veya cep telefonu ile Multinet hesabınıza giriş yapıp uygulama içerisinden online ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar Multinet ile ödeme yapılan restoranları gördük. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.